Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem can kurban bir gün kendisine bir salkım üzüm ikram edilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üzümden bir tane alır. Sahabe bekler ki kendilerinin de uzatılacağını zannederler. Çünkü Resulullah kendisine ikram edilen yiyecekleri, meyveleri, sebzeleri yanındaki kardeşleriyle hep paylaşır yerdi. O gün sahabenin dikkatini çeken bir şey var. Allah Resulü elindeki o salkım üzümü bir alıyor, tükettikten sonra tekrar ikincisini alıyor, üçüncüsünü aldı vesaire derken böyle devam etti. Ama sahabe de dört gözle bekliyor ki Resulullah bize ikram etsin. Sonunda Resulullah hiç ikram etmeden o üzüm salkımını bitiriyor. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o üzümü yerken kendisine o üzüm salkımını ikram eden sahabe de ayakta onun yemesinden hoşnut oluyor. Çünkü insanlar sevdiklerine ikram etmeyi sever. Allah'ın Kutsi hadisinde de söylediği bir sözü var. Allah için birbirine ikram edenlere benim sevgim vacip olur diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de dikkatini çeken, sahabe tarafından davranışını dikkatini çeken bir durum var. Nedir o? Allah Resulü her zaman dağıttığı, ikram ettiği yiyeceği bu sefer ikram etmemişti. Sonunda ikram eden sahabe ayrılınca sahabe diyor ya Resulallah her zaman bizimle elindekilerini paylaşırdın, bu sefer niçin paylaşmadınız? Allah Resulü orada hepimize nasihat olacak ve davranışımızı etkileyecek, nasıl davranmamız gereken sözü söylüyor. O bana ikram edilen üzümün hepsi olgunlaşmamıştı, ekşi idi. Fakat bana ikram eden benim yememden hoşnut olduğu için ben onları sakin bir şekilde tüketmeye çalıştım ta ki o üzülmesin diye. Size eğer ikram etmiş olsaydım siz onu tüketecektiniz, yüzünüzü asacaksınız ve belki de o kardeşiniz yapmış olduğu bu ikramdan dolayı üzülecekti. Buradan şuna gelmek istiyorum. Resulullah ikram edilen bir şeyin boşa gitmediğini ifade etmek ve gerektiği zaman da bazen hoşumuza gitmese dahi nasıl tavır sergilememiz gerektiğiyle ilgili bize bir rol modellik yapıyor. Annemiz bize yemek yaptığı zaman o kadar emek eder. Bazen tuzu, bazen biberi, bazen suyu fazla olduğu zaman surat asıyoruz. Bu ne biçim yemektir diye öz annemize dahi tavır takınabiliyoruz. Rabbim hepimize, bize kim ikramda bulunursa o ikrama karşı teşekkür etmenin gayreti içerisinde olmayı hepimize nasip eylesin.